Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölümdeydik. Birinci bölümdeydik. Bu arada like atmayı unutmayın. Ve evet'e bastık ve oyun başlıyor. Geç. Koş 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 koş. Allah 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 Allah. Çok az kaldı bu eve gel. O eve yaklaştım dostum. İşte. Bak bak. Ay. Oh, gel. O evden geldi. Evet, birinci bölümü gösteriyor. O adam birisini bir kapıya kilitleyecek. Ve anahtarı da bir yere saklayacak. Ben de bütün gizemleri çözmem gerek. İşte kilitledi. Kilitlediği için ağlıyor. Evet, bizi yakaladı.
Tamam mısın oğlum? Ona gözükmemen lazım.
Evet, evimizin yanında doğduk. Hemen evimize girelim. Kapı niye kapanmıyor? <laughs> Kapıyı kapatamadım. Nasıl bir şey bu ya? Heh, kapandı.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Evet, koltuğumuza oturup güzelce film izleyeceğiz. Gizemleri de sonra çözeceğiz.
Move like right along to McGregor. That's
Ya.
Good to see you, dear. Oh, great. Where you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
Burada neden çekiç var?
You know already. I'm executive.
Bunun için bir şey gerek galiba. He, çekiç demiş.
Yeah. Like why? Don't blame me for your orders.
Bunu buraya mı koyacağız? Ay, yanlış yapmışım. Olmaz, televizyona attık. Oha, o kadar şey dedi. He, bir şey demiş. O kadar şey de asla olmaz ki. Şunu bir atayım.
Professor McFarland?
Heh, işte böyle diyelim.
My name is Ellison.
Allah Allah.
From the Morning I wonder if we could come in for a minute.
Bu ne ya? Aklıma bir fikir geldi. Nerede şu televizyon? Tam yanındaymış. Nerede şu şey? Evet, şunu buraya koyalım. Uy ya. Ne güzel oldu. <laughs>
Comcom? Yeah. Like why?
Mutfağımda muz vardı. Girip onu yiyeyim. Bu televizyonu nasıl kapatacağız? Allah Allah. Kapandı. Hani muz işte. İki muzu da alayım. Asla muzu açmam. Buzdolabına koyacağım. Tahmin etmiştim. Buzdolabında hiçbir şey yok. Bu buzdolap açılacak. O zaman bu muzu buraya koyalım. At muzu. Oo, oraya gitti. Bu muzu da at. Vuy. Bu muz hiç gitmedi. Ama Allah belanı versin. Sen en alt oraya git. Heh. Atayım. Heh, o da gitti. Şimdi dolabı kapatalım. Kapansana oğlum. Kapan. Kapanmadan hiçbir şey yapamam. Demişim. Bak sen üstüne fırlarım kapan ha.
Nesin sen? İğrenç bir şey misin? Nesin? Kapatsana. Buraya bir şey mi takıldı? He, o takılmış. He, o takılmış. Neyse burası açık kalsın. Anne, acıktım. Yemek var mı? Ay. Allah Allah. Burada niye hiçbir şey yanmıyor? Aa, bu alınabiliyormuş. Tavayı ye. <laughs> Nasıl yenecek ki? Bu televizyon da düzgün yere kaldırılsa. Niye böyle bu kadar uzak be? Allah belanı versin. Televizyon kırıldı. Burası açılmıyor. Bu ne yani? 1 ay yani 2 5 8 0. Böyle numara mı olur? Aa, yapabiliyormuş. Alo. Bir şey mi gerek? Evet. Bye bye. Kapattım. Allah belanı versin. Telefon gitti. Hı? Burası da neresi? Aa, burayı hiçbir zaman görmemiştik. Kapatsana oğlum. Kapatsana. Ha, içinde olmuş. He. Bu kutulardan bir tanesini alayım. Evet, şimdi gidelim. <laughs> Göreve başlayacağız. Bu da amma dayak yedi. Oh. Oy. Oha, nasıldı o? Yine yapayım. Neyse.
Buralara kimse girmedi değil mi? Lütfen girme dedi. Oh be, girmemiş. Aa, aile resmi. Sandalye alınabiliyormuş. Uf, çok iyi alınabiliyormuş. Ay sandalyeyi al. Yok, almayayım. Burada bir şey lazım bana. Lazım değil. Allah, ne oldu? He, bir şey olmamış. Oy. O ses neydi? Hemen gitmem bakmalıyım. Ay yanlış yere baktım. Bu da ne? Bir tane gazoz. Ama gerek yok. Birisi kapıyı çalıyor galiba. Galiba siparişim geldi. Ben ki hiçbir şey sipariş etmiyorum ki. Hiç kimse yok. Neyse. Tam da birisini arayacaktım. Oğlum sen deli misin? Kapatsana he. Bir radyoyu açamıyor muyuz? Oğlum açmasana, açma lo. Deli gibi.
Bıyığa bak. Öyle bıyık mı olmuş? Bu dolap da ama iğrenç oldu ha. Oğlum kapansana. Heh, son anda açın kapandı. Alayım şunu. Evet. Ay, çok uykum geldi. Neden atlayamıyoruz? Atlayamıyoruz. Heh, atladık. Hiçbir şey koymadık. Nasıl yapacağız? Bardak düştü. Zıpla. Tahmin etmiştim. Ya her şeyde bu ne ya? Allah Allah. Aa bu ne? Aa. Atayım. Dur camı kırıp gidelim. <laughs> Aa muz kabuğu. Birisine şaka yapmak isterim. Aa bu çöpü de alayım. Çöpe atarım. Öf, ev ne kadar da kirli ya. Bütün çöpleri alayım. Bunda hiçbir şey yok mu? <laughs> Harika zaten. Ben nereye gidiyorum? Hakikaten de ben oraya en çok merak ettim. Açayım bir bakayım. Harika. Çok da merak ettim. Uy. Su orada mı geliyor? Bir banyo yapayım. Koy. Su damla be. Kapat şu suyu. Kapat. Böyle ayakkabıyla banyo mu olur? Kapansana. Heh, bir güzel oldu. Bu klozet var ya, çok amma da.
Kapat be. Ay. Bak. Bak. Sizi mahvederim ha. Kapansana. Bak herkesi mahvederim diyorum. Kapı kapan. Oy. Neden açılmıyor? İşte çöp şeyi. Eve bak. 2 saat evimizde uğraştık, bir de şu çöpleri atalım. Bu muz kabuğunu da <laughs> yere atalım, kayalım bir. Bakalım nasıl olacakmış. Uy. Dur. Uy yapamadım. Ay uy yapmışım. Bu da hiçbir şey yaramıyor be. Ne yapacağım ki ben? La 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 hey. Olamaz geldi. Olamaz. Yakalandık. Kesin bizi kamera kayıtlarından gözlemliyor.